Arkadaşlar şimdi neye geldik anne?
Arkadaşlar bakın burada ne var? Survivor parkuru var. Biz zürafalı parka geldik. Öyküm burayı çok seviyor. Şimdi scooter'ımızı aldık arkadaşlar. Öyküm Survivor parkuruna başlayacak. Bakalım tamamlayabilecek mi? Burası birazcık zor bir parkur değil mi Öyküm? Hadi. Evet. Abiler burada basketbol oynuyor. Öyküm ona takıldı. Onu izliyor şu an. Öyküm, basketbol oynayabilir misin acaba sen de?
Yok, kafamı düşer.
Oy, <laughs> kıyamam sana. Evet, birazcık da boyunun uzun olması gerekiyor onun için değil mi Öyküm? İleride oynarsın ama. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlı bir Survivor parkuru. Çok tehlikeli, korkuyorum. Öyküm inşallah düşmez, dua edin.
Arkadaşlar.
Evet, söyle Öykümcüm.
Bugün yağmur yağmıştı.
Hı.
Çünkü ben ne yapıyorum?
Hı. Aa, Öyküm yaramaz Öykü. <laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Söyle bakalım.
Biz babaannemle okuya da diyorduk bugün. Çamur döktük.
Hmm.
Babam buna zıplıyormuş. Zıplıyormuş. Üstü kirleniyormuş.
Baban da mı yapıyormuş aynısını? Ah babası ah ya.
Ama benim gibi.
O da küçükken yapıyormuş. Evet doğru. Ay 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 ay. <laughs> Hep kıyafetin kirleniyor ama olsun Öyküm.
Hadi başlayayım o zaman.
Canın sağ olsun Öykümcüm. Hadi bakalım başlıyoruz Survivor parkuruna. Allah. Ay. Çok korkunç. Oo, arkadaşlar Öyküm çapraz gidiyor. Öyküm, Öyküm korkutuyorsun beni. Ah, sakın düşme tamam mı anneciğim? Evet. Başladık. Şimdi düzlüğe geldik. Bakalım buraya çıkabilecek mi? Oo, uyanık Öykü. <laughs> Ya öyle olur mu? Survivor parkuru öyle olur mu? Sen kendin geçeceksin. Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz. Hop. Buralar aşk şeyle e, yamuk yumuk arkadaşlar. Çok zor gerçekten düzlükte olmadığı için. Evet. Ama Öyküm yine de pes etmiyor. Aa düşüyor. Aa, Öyküm çok korktum. Gerçekten düşüyordun Öyküm. <laughs> Lütfen düşme tamam mı? Survivor parkurunu tamamlayacak Öyküm. Asla pes etmiyor. Evet hadi bakalım. Yapacaksın inanıyorum. Evet. Evet. Bu Survivor parkurunu çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Öyküm çok seviyor. Burada paten de sürüyorlar arkadaşlar. Kaykay da yapıyorlar. Öyküm paten sürmeyi de öğrenince biz yine geleceğiz. Hatta yine size çeker atarız.
Arkadaşlar.
Hatta Öyküm kaykayı da çok sevmişti. Belki kaykay da alırız değil mi Öykümcüm?
Arkadaşlar. Biz kaykayın videosunu çekmiştim. Bir anda popomu bulmuştum.
Evet. Siz o videoyu izlediniz mi arkadaşlar? Çok eğlenceliydi. Paten Denedik, sonra kaykay denedik. O videomuzu kesinlikle izleyin ya. Çok komikti.
Ben kaykayı sevmiş.
Evet, Öyküm patenden düşmüştü.
Oy, ne oldu ya?
Kaykayı seçti. Ay, top demirlere değdi Öyküm. Hadi bakalım buradan çıkabilecek misin? Burası çok yüksek. Aa, Öyküm sakın düşme. Ay ay gerçekten düşüyordun. Evet, öyle yap bence de. Evet. Evet, şimdi çıkıyor Öyküm. Oo, aa, paten şey, scooter gitti. Dıdın. Scooter kazası arkadaşlar. Evet, şimdi yeniden devam ediyoruz. Wow. Başarılı Öyküm. Asla pes etmiyorsun. Aferin sana. Hadi bakalım, inanıyorum yapacaksın, bitireceksin. Başladığımız noktaya çok az kaldı arkadaşlar. Şuradan başlamıştık. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet. Hadi Öyküm, hadi Öyküm, hadi Öyküm. İnanıyorum sana. Aa, çok çok korkunç. Sakın düşme. Bence oradan nasıl ineceksin ki? Aa, çok yavaş. Evet, hadi hadi hadi. Çok yavaş yavaş in. Bence scooter'ı bırak sen kendini. Düşmektense bu daha iyidir değil mi Öyküm? Sonuçta scooter gidecek mi gidecek. Woo! Oh my god. Yine düştü. Aa! Scooter düştü. Öyküm de düşecek zannettim. <gasps> Ah, Öyküm nasıl hareketler onlar? Gel, scooter'ım burada kaldı. Gel. Scooter'ını al. Onu da götürmen lazım. Hop. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Mavi parkurumuz. Çok heyecanlı. Evet Öykümcüm, hadi bakalım. Hadi başlıyoruz tekrardan. Allah. Ah, çıkabilecek misin? Bence çok yüksek çıkamayacaksın. Evet, scooter'ımız yine Allah. Wow. <laughs> Aa, evet, Öyküm de çıkmakta zorlanıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wow, evet. Aa! <laughs> Ya en sonunda düştük ya Öyküm. Ama bu parkuru tamamladın. Seni tebrik ediyorum. Evet, çak anneciğim. Şimdi şuradakilere de bakalım. Oralar nasılmış. Belki orayı yapabilirsin Öykümcüğüm. Al scooter'ını.
Bir şey diyeceğim arkadaş.
Söyle bakalım anneciğim.
Şimdi yiyek. Skutuya yaptık, şimdi yiyek.
Hayır, şunu belki yapabilirsin ama. Şuraya gidelim mi? Orada bir yapsana.
Tamam yapayım.
Hayır, scooter'la ama. Scooter'ını da al. Scooter'sız tabii yaparsın. Onu herkes yapar. Bebekler de yapar. Öyküm çok komiksin gerçekten. Hadi bakalım.
Bebek gibi.
Bebek gibisin ya. Ah! Çarptın. <laughs> Hadi bakalım, yapıyoruz. Evet. Evet. Çıktın ama nasıl ineceksin? Çok korkunç. Düşersin gibime geliyor ben. Neyse vazgeçtim Öyküm, yapma. Yapma. Çok korkuyorum. Şimdi düşersen hastaneye gitmek zorunda kalırsak ne olacak? Çok korkunç değil mi? Yapma yapma. Evet, bu şekilde olsun. Oo, bye bye scooter kardeş. Sana iyi yolculuklar.
Aa, ben de yapmak istiyorum.
Şimdi de Öyküm geldi. Ne yapmak istiyorsun?
Bu Kendime.
Hadi bırak bakalım. Wow. Ha buradan mı bırakacaksın? Hayır hayır, düşersin Öyküm. O tek başına gidiyor ama ağırlıklı olmayabilir. Hayır Öykümcüm, korkuyorum ben, yapma. Hayır Öyküm. Öyküm korkuyorum. Hayır yapma. Karşına geçtim bak, sakın yapma. Hayır. Hayır hayır hayır. Öyküm hayır, cesaret etme ona. Hayır. Hayır. Hayır Öyküm ya. Hayır. Ah! Ah, ah, düşmedin. Ah, çok çılgınsın <laughs> gerçekten, ödüm koptu.
Yine.
Hayır sakın bir daha yapma. Ya Öyküm <laughs> gerçekten çok tehlikeli. Ben çok korkuyorum. Öyküm bak, tutamayabilirim. Bu sefer tuttum ama yine tutamayabilirim. Öyküm. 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 Hayır anneciğim. Hayır. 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 Ya gerçekten çok korkunç bu. Gelme. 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 Tutamayabilirim. Ah, ah, Öyküm. Öyküm ödüm kopuyor. Ya nasıl yapıyorsun? Nasıl başardın? Yine mi? Yine mi Öyküm? Yine mi yapıyorsun? Ay Allah'ım. Çok korkunç.
Yapıyorum.
Bak bu sefer önüne durmayacağım Öyküm. Tamam mı?
Durma istersen durma.
Durmuyorum. Ah! Ah! Yaptın. Harikasın. Nasıl başardın? Vay canına. Oo, hadi bakalım.
Yine.
Yine. Öyküm, Öyküm şu rampanın arkasında bir şey var sanki. Bakalım mı? Biri gelmiş sanki. Allah Allah. Hadi gel bir bakalım. Ay Öykümün sırtına canavar gelmiş. Aa, bu, bu yoksa mor göz mü? Evet. Öyküme nasıl söyleyeceğim? Ay inşallah korkmazsın Öyküm. İnanmıyorum, sırtına gelmiş, şuna bak. Öykümün sırtında geziyor. Öyküm, anneciğim. Ah gördün mü? Öyküm. Mor göz senin yanına gelmiş. Seninle scooter sürüyor. Ne yapacağız? Bunun kulakları da duymuyor. Mor göz, mor göz. Uf Öyküm. Ya of ya, ne yapacağız? Gitmiyor. Yanından gitmiyor.
Aklıma şey geldi.
Ne geldi aklına?
Biz Monya'yı seviyor ya.
Morları mı seviyor? Hemen mor bir şey bulmamız lazım. Nerede var?
Ben bir tane buldum.
Senin yanından gitmiyor. Ne var orada? Parka gidelim gel. Parkta mor çok bak. Morun yanına gidersek senden kurtuluruz belki. Mor göz. Evet anneciğim, koş koş koş. Mora tutun, mora tutun. Mora tutun. Ah evet Öyküm gitti. Ay yine geldi. Evet gitti Öyküm, yaşasın. Mor... Ay geliyor. Ay arada geliyor gidiyor. Gitsene ya.
Evet, yaşasın, gitti Öyküm. Oh, Öyküm gitti mor göz. Ay nereden buldu bizi ya? Bu o da mı bu zürafalı parkı seviyor acaba? Ay işte sevmem. Nasıl yapışıyor senin sırtına? Hiç inmiyor sırtından.
Bilmiyorum.
Ağrıttı mı bir yerini anneciğim?
Hayır.
Sanırım skuterını çalmak istedi. Neyse ki mor renk bulduk. Parkta varmış.
Bir şey diyeceğim.
Ay çok rahatladım. Efendim annem.
Benim sırtımı cimcikledi.
Bak ya, şuna bak ya. Neyse ki hemen gönderdik. Bu sefer sıkıntı yok. Hadi anneciğim, parkta oynamak istiyor musun? Kay bakalım.
Tamam.
Çok güzel arkadaşlar bu park ya. Bakar mısınız? Harika görünüyor. Rengarenk. Biraz sanki küçükler için ama küçücük kaydırak. Öyküm büyük kaydıraklardan hoşlanıyor. Kocaman. Öyküm. Şuralarda geziyordun ya. Gezdi arkadaşların görsün. Öykümden yaramazlıklar yapıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Aa bir şey diyeceğim. Şurası boşluk bak, düşersin orada. Düşersin evet. Şuradan şuradan yürü. Ha, oradan yürü. Bakın şimdi arkadaşlar, bunları siz de yapıyor musunuz? Öyküm çok fena. Nerelerde geziyor? Ben çok korkuyorum düşecek diye. Aa orası çok yüksek. Öyküm çok yüksek. Öyküm. Öyküm çok yüksek. Dikkat et. Ay bismillah bismillah. Allah. Ay. Evet.
Ben de korkuyorum.
Sen de korktun. İlk defa korktuğunu gördüm arkadaşlar Öyküm'ün. Hiç korkmuyor böyle şeylerden.
Arkadaşlar. Değil mi kardeş?
Öyküm. Nereye gidiyoruz?
Tamam.
Evet gel bakalım.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, bizim park maceramızın sonuna geldik. Biz şimdi Öyküm okuldan çıktığı için acıktı, eve gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Biz çok eğlendik, yorulduk. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz. Sizi seviyoruz. Lütfen yorum atın. Öyküm yorumlarınızı çok merak ediyor. Okumamı istiyor ona. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.